Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağım. Clash Royale. Az açalım biraz fazla. Evet, Clash Royale oynayacağım. Clash Royale. Clash Royale oynayacağız. Bir kayıt aldım ve kayıtta yani bu kutuyu açıyordum ve seviye kutusu ve destan böyle yani alabilirdi. Bu değil, pardon, bu. Ha. Müşteri çalı, serseriler, goblin yıkıcı. Dur, hatta şunu kategori. Arenaya göre. Bak. Bu. Yeni çıkanlar bu da dahil. Yani neden kayıt altında olmalı ki? Bir de kırmızı kart çıktı işte. İlk maçımızı aradık ve bulduk. VS gelmek isteyenler söyleyebilir. Şimdi hiçbir şey yapmıyorum. Bekliyorum. Ne yapabiliriz? Kraliyet hayaleti verelim. Önüne mega falan atıyormuşum şimdi. Pekka atalım. Onunla uğraşırken. Kır şeytanın bacağını dedik. Hayır. Dur, elektro büyücü atalım. Cadı atalım. İndirsin. Tamam. Desteği döndürmek için duvar yıkıcı. Bunun arkasından kraliyet hayaleti. Evet. Duvar yıkıcıları öylesine yollamıştı. Desteği döndürmek için. Birinci maçımızı kazandık. Evet. Ya dalga mı geçiyorsun ya? Ağız tadıyla bir maç kazanamıyoruz. Hay ein nine annan. Baya da vuruyor ya geyler. Tam şöyle içine. Zınk.
Mega'yı 2x olsun direkt atacağım. Dur şöyle yapalım. Şimdi bunu vereceğim. Pekka'yı veremem. Helal. Patlat balonu. Pekka'ya vurdular baya. Oğlum kraliyet hayaletine bak lan. <laughs> Gitmiş orada vuruyor ya. Aldığım kayıt da boşuna gitti. Neyse. Kayıtla şunu alamıyorduk. Bunu da alırız. Ha? Kimi alayım sizce? Tabii ki de serserileri alacağım. Destemi alayım mı bu arada? Yani tavsiyeniz varsa alayım. Yoksa almayacağım. Ha ha ha. Evet alalım. Onca kutu açılımları boşuna gitti ya. Öf, benim kayıta canım sıkılıyor. Ne yapsam, izletsem mi inanmayacaksınız ama kaydın fotosunu paylaşırım. Yani çıktı, elimde kayıt var, kayıt. Ya ben niye bu kadar şey konuştum? Sanki inanmayacaksınız gibi. Bu arada bu da 5000 oluyor, az kaldı. Hani basıyorum. Şunu anlamışsınızdır inşallah. Şu. Ay. İşte he şu. Yıldız. Mega'nın da tipi güzelmiş. Neyse. Lan. <sighs> Kahramanlar güncellemesi geldi. Arkadaşlık atabilirsiniz bu arada. Şimdi göstereceğim adını. Mega ile başlayacağım. Başka güzel bir kart yok. Kraliyet hayaletiyle şey.
Hure. Mal mısın kardeşim? Ya zaten adamların klanın ismi normal değil. Ben 6 7. Lan onu da alın, ölmeyin ona lan. Bu Baba Piro. Şimdi iskeletler benim oynamayabilir. Şimdi kafasına mega indireceğim Yusuf'u. Ben arıyorum onu. Lan Kıvılcım. Abi Kıvılcım. <laughs> Dalga geçiyor lan. Oh, Pekka ölmedi. Aldık o kuleyi de. Hatta Mega'yı öylesine atacağım. Haha, bak bu ne? Aha lan. Aldık ki. <laughs> Ya. Clash Royale'ın babası var burada. Klana katılın bu arada. Mükemmel bir klan. Bunu Furkan'a izletmeyin. Dövecek ben oğlum. Neyse dur bari. Ah, şunu da yazayım. Halayım ne alaka lan? Ya da Eymen nereden bilebilirsin ki? Neyse. Bak ödül veriyormuş, sonraki ödül de var. <laughs> Atıcının tipi çok güzel ya. İksir golemini açacağım. Evet. Bu arkadaşı açacağım. Büyük ihtimal. Aha! Chamber! Bak.
Ha bak diyor. Hı? Jumper. Ya tipe bak ya. Çap çap. Jumper. Bak tam parlarken. Ah. Oy gol. Evet. Bu güzel bir şey. Yani ilk oyuna başladığımda Mega Şövalye çok iyi bir şeydi. Yani ilk değil de geçen gün işte. 4000 kupa olmuştum yeni. Of. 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 Yani video çekerken bile her maçımı kazandım. Cidden lan. Hu. Adam bir geldi her şey. Ya 3 tane iskelet ölüyor gelmiş burada. Mega Şövalye'nin yanında duruyor işte böyle bir de deli. Evet sen de şu iki karakterle kule nasıl alınır görüyorsunuz. 3 taç çektik. Güzel oyundu. İyi oyundu yazalım hemen. İyi oyundu. Hatta alkışlama da atalım bir tane. Nerede o? Heh. Ya oğlum bu adama ne yapmışsınız ya? Normalde fişekçi kullanıyordum da. Oğlum cidden çok kolay oldu. Aha 5 kart. Buna. Ha. Yes be. Yes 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 yes. Efsane bir kart. Haydut. İçimden bir ses haydut dedi. Oğlum mega git artık. Tamam anladık çıktı. Değiştirmek istiyor. Mega gitsin. Anka kuşu. Bana ne git lan. Haydut geldi haydut. Sen de git.
Yıldırım. Sen de git lan. Avcı geldi. İyi. Haydutu değiştirdik. Haydutu değiştirdik. Haydutu değiştirdik. Haydut değiştirdik. Haydut değiştirdik. Haydutum oldu. Haydutum oldu. Bu kadar karaktere bağlanmam normal mi ya? Evet. Şimdi kim çıkacak o önemli. Siz çıkın ya, siz bir işe yaramıyorsunuz. Deste çevrilsin diye koydum ama deste çevrilmiyor. Haydutum oldu artık. Haydutum oldu artık. Haydutum oldu artık. Sizce anka kuşu mu daha iyi haydut mu? Yorumlara gelin. <laughs> Yorum kasma taktiği. Primci demeyin lan bana. Primci değilim ben. Lan ben maçı bitirip geliyorum. 13. dakikada olduğumu fark etmedim. Maç sonu böyle. Yani dalga geçtik, olmadı böyle. Bunu yapmam lazımdı. Bunu yapmam lazımdı dostum. Arkadaşlar iki yıldızlı kutumuz varmış, onu açalım bari. Evet, inşallah güzel bir şey çıkar. Üç yıldızlı, üç yıldızlı. Altın vereceksen ben sana vereyim. Oo, param bitmiş. Evet, herkes yükseltmiştim. Bitmemiş aslında, vardı. İlk başta neydi? Oğlum bu tip ne lan, korktum görünce. Bunları nasıl açacağız? Ruh İmparatoriçesi. Ruh İmparatoriçesi. Heh, konuşabildim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Kule görünümü alamadım. Bakın, bir dahaki videomda almış olacağım. Görüşürüz. Gamer kaçar.